And if possible, we want to stay uh, longer in Europe, and if possible, in uh, to go to the group stage and the European group stage.
Gördüğüm kadarıyla bu arada hepiniz hoş geldiniz. Gördüğüm kadarıyla yani birçok insan, birçok kişi gelmiş bugünkü basın toplantısına. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sizleri görmek güzel, bizi mutlu etti. Yarınki karşılaşma kesinlikle çok özel bir karşılaşma olacak. Bizim için de iyi bir fırsat, iyi bir şans olduğu düşüncesindeyim. Evet, dediğiniz gibi belki sizinle hemfikir olmayabilirim bir konuda. Çünkü takım olarak en iyi performansımızı göstermedik diyebilirim Atina'da oynamış olduğumuz karşılaşmada. Ama hedefimiz kesinlikle rakibimizi elemek ve onları yenmek olacak. Panathinaikos'a baktığımızda defansif anlamda kesinlikle çok iyi bir takım olduğunu söyleyebilirim. Ee, tabii fırsatlar yakaladığınızda da onları değerlendirmek zorundasınız. Biz de yarın o fırsatları umarım yakalar ve bunları golle sonuçlandırırız. Sonuç olarak geçen sene bugünlere gelebilmek adına elimizden gelenin en iyisini yapmış ve bugünlere gelmeyi başarmıştık. Ee, umarım bu karşılaşmada da, yarınki karşılaşmada da çok iyi bir performans gösterir ve e, istediğimiz sonucu alırız ve gruplarda devam ederiz. Uzun süreli e, hedefimiz zaten bu yönde.
And this is uh, the difference. We want uh, to get a, um, a good result in Athens. This was not the best, but I said it before. Is it possible to turn this result? And then we will see what happens in the future.
Hoca olarak açıkçası gelecek ileri anlamında, gelecek anlamında çok fazla, çok ilerisi anlamında e, çok fazla hayal kurmayı ya da plan yapmayı seven bir insan değilim. Evet, hayal etmek kesinlikle çok çok önemli ve güzeldir. Ama yapım olarak ben adım adım gidilmesi düşüncesindeyim. E, yapım gereği adım adım maç maç gitmeyi tercih eden biriyim. E, tabii şimdiye kadar elde ettiğimiz başarılara baktığımızda rakiplerimizin Samsun'a karşı oynamanın artık zor olduğunu düşündüklerini düşünüyoruz. Bu da açıkçası bizi mutlu ediyor. Şimdi de Avrupa'da oynamamız gereken bir karşılaşma var. E, karşılaşma var. Evet, e, belki Samsunspor için Avrupa'da oynamak bir hayaldi ve biz bunu gerçekleştirdik. E, yarın da oynamamız gereken bir Avrupa karşılaşması olacak. Biz de, ben de hoca olarak takımım da ve kulübüm de bu karşılaşmada elinden gelenin en iyisini yapacak. En iyi performansı hep birlikte göstermeye çalışacağız. Ee, dediğim gibi gelecekle alakalı ilerisi, e, ilerleyen yıllarda hedefle alakalı çok fazla konuşmayı tercih eden bir yapım yok. Bu maç bizim için çok çok önemli. E, son, sonrasında zaten karşı, e, Trabzonspor karşı, e, karşısında Süper Lig'de oynamamız gereken bir karşılaşma var. İki farklı kulvarda, iki farklı mentaliteyle başı, e, baş etmemiz gerekiyor, üstesinden gelmemiz gerekiyor. Atina'da kaybetmiştik. Evet, oradan avantajlı bir skorla geri dönmek istemiştik. Ancak ne yazık ki bu bunu başaramadık. Almış olduğumuz skor sebebiyle kendi evimizde Oynayacağımız karşılaşmadan minimum iki gol atmamız gerekiyor. Zaten bir gol atsanız bile yeterli değil. İki farklı galibiyet almanız gerekiyor. Yarın da e, bu skoru lehimize çevirmek adına elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Tabii şunu da belirtmem gerekiyor. Kusura bakmayın böldüm ama e, şunu da belirtmem gerekiyor. Bizim bütçemizi görmüşsünüzdür. Bizim bütçemize ve diğer kulüplerin bütçesine baktığınızda e, çok yüksek bütçelere sahip kulüplere karşı e, bir e, savaş veriyor olmanız, bir mücadele ediyor olmanız da kolay değil.
Yeah, at first um, I can say that Muya, uh, Muya um, had left uh, um, the club. Uh, today is a medical um, check. Um,
Muya aramızdan ayrıldı. Tabii e, sağlık e, durumundan geçmesi gerekiyor yeni kulübü e, için. Kendisi buradan ayrılmak istedi. Tabii şunu da net bir şekilde belirtmem gerekiyor. Son, yani geçen sene atmış olduğu son gol sayesiyle, e, sayesinde biz bugün burada oturuyoruz ve Panathinaikos'a karşı oynuyoruz. Carlo ve Musaba'nın durumu gayet iyi. E, bu basın toplantısından sonra son bir antrenman yapacağız. Antrenmandan sonra elbette bir karar vermemiz gerekecek. Ama durumları gayet iyi, oynayabilecek durumdalar.
that we that we can train on a high level, and if you train on a high level, then it's sometimes easier um, to, to play a game. And I hope we can uh, we can keep this. And we have to start tomorrow uh, with a with a good result um, in this yeah in this uh, not normal week, because we have two games.
Takım olarak hazır olduğumuzu söyleyebilirim. Çünkü e, çok iyi antrenmanlar yaptık. Elbette ki hafta başına döndüğümüzde antrenmanların şiddeti biraz daha yoğundu. Tabii e, duran toplarda çalıştık. E, çünkü oyuncularıma biraz daha rahat antrenmanlar da yapmalarına müsaade ettim diyebilirim. Çünkü kendilerini iyi hissetsinler istedim. Carlo ve Musaba umarım yüzde yüz bir şekilde hazır olurlar diye ümit ediyorum ve bizimle e, oynayabilirler diye ümit ediyorum. Çünkü onlar oynayacak olurlarsa bizim için daha fazla opsiyon sahibi olacağımız anlamına gelir. E, sonuç olarak üç günde iki karşılaşma oynayacağız. Hem Avrupa hem Süper Lig karşılaşmaları. E, tabii Eylül ve Ekim aylarında buna benzer yoğun dönemlerden geçeceğiz. Her üç günde bir karşılaşma oynayacağımız dönemlerden geçeceğiz. Çok yoğun bir maç temposuna gireceğiz tabiri caizse ve e, ben açıkçası takımımın buna hazır olduğu düşüncesindeyim. Hissiyatım bu yönde. Bu yoğun temponun da üzerinden, e, üstesinden özür dilerim, e, üstesinden geleceğimizi düşünüyorum takım olarak. Umarım yarın güzel bir sonuçla başlarız bu yoğun maç temposuna. E, sonuç olarak üç günde iki maç oynayacağız.
They want to give um, their best, and I think with, uh, with more support, uh, it helps a lot. And maybe, and I hope, my wish is that we can celebrate after the game um, together a very good result.
İlk sorunuza, federasyonla alakalı sorunuza cevap verecek olursam kesinlikle Federa- Türk Futbol Federasyonu'nun almış olduğu e, karar kesinlikle Türk takımlarına Avrupa'da daha başarılı sonuçlar almak adına yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Ama ben bunu çok normal karşılıyorum çünkü rakibimiz de kendi liginde e, Süper Lig karşılaşmasına çıkmadı. Onların da federasyonunun almış olduğu bir karar vardı. E, bu kararın alınması kesinlikle bence çok çok normal. Çünkü sezon başında oyuncular yüzde yüz bir şekilde hazır olmuyorlar. Daha fazla süreye ihtiyacınız olabiliyor takıma adapte olma anlamında veya istediğiniz oyunu sahaya yansıtma anlamında. E, tabii Kasımpaşa karşılaşmasının e, ertelenmiş olması açıkçası bizim için bir şans oldu diyebilirim. Tabii ki e, hazırlanmak adına da yeteri kadar sürede, e, süreye de ihtiyacımız vardı ki bunu da e, iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Yarın tabii ki yani yarınki karşılaşmada e, bu kararın açıkçası bizim için iyi olup olmadığına bakacağız ama e, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. İkinci e, sorunuza cevap verecek olursam zaafla alakalı, rakibin zaaflarıyla alakalı e, çok fazla e, zaafları hakkında konuşmak istemiyorum. Tabii yarın nasıl bir karşılaşma olacak ona bakacağız. Panathinaikos dediğim gibi çok iyi defans yapabilen bir e, takım. E, zaten bizden yemiş oldukları gol de bir duran toptan gelmişti. Shakhtar karşısında da iki karşılaşmayı gol yemeden tamamladılar. Bu sebepten dolayı defansif anlamda çok güçlü bir rakibe karşı oynayacağız. Elbette bu karşılaşmayı oynayacağımız için çok çok heyecanlıyız. Biz ise çok iyi bir performans göstermek istiyoruz ve bu sonucu, ilk maçta almış olduğumuz sonucu lehimize çevirecek bir performans gösterip istediğimizi almak istiyoruz. E, takım olarak agresif oynamamızın yanında aynı zamanda çok akıllıca oynamamız gerekiyor ve çok çok sabırlı olmamız lazım. E, kesinlikle bu karşılaşmayı kazanmak istiyoruz. Elbette ki zor olacaktır ama biz takım olarak buna hazırız. E, takımım, e, takım olarak kesinlikle iyi bir maç bizi bekliyor diyebilirim. Üçüncü sorunuza ce- cevap verecek olursam, rakibimize mesajımızı zaten vermiştim. Geçen sene de defalarca söyledim. On, e, rakip taraftarımız bizim için çok çok önemli. E, ben hoca olarak geçmişle alakalı çok fazla konuşmayı seven bir yapım yok. Ama geçen sene biz birlikte tarih yazdık. Taraftarımızla birlikte ta- e, tarih yazdık. Şimdi Avrupa Kupalarında gruplara kalmak istiyoruz ve taraftarımıza, onların desteğine ihtiyacımız var. Biz birlikte daha güçlüyüz. Taraftarımız da bunun bilincinde. Ee, onların desteğine çok çok ihtiyacımız var. Oyuncularımın da onların desteğine ihtiyacı olacak. Ee, umarım taraftarımızın desteğiyle birlikte yarın istediğimiz sonucu e, karşılaşmadan alırız diye ümit ediyorum.